Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, gelişim ilkelerinden bahsedeceğiz. Bireyler yaşamları içerisinde farklı alanlarda gelişimleri gösteriyorlar. E, bu gelişimlerini de e, bazı kurallara, bazı ilkelere göre gerçekleştiriyorlar. Yani e, en basit birey önce anne karnında doğum öncesi bir süreç geçirir. Daha sonra doğar, gittikçe büyür, ergen olur, yetişkin olur, yaşlanır ve ölür. Genel standart budur. E, dolayısıyla bireyler farklı gelişim alanlarında e, bu şekilde farklı ilkelere tabi bir şekilde gelişiyor. Peki dolu Peki bu bize ne katıyor? Eğitimciler olarak eğitim psikolojisi dersi bağlamında ne katıyor bize? E, eğitim süreçleri oluştururken öğretmenliğimiz olsun, anne babalığımız olsun, e, kişileri nasıl, hangi dönemde nasıl davranacağını bildiğimizde, e, kişilerin hangi aşamalarda olduklarını bildiğimizde e, onlarla daha iyi bir eğitimsel süreçler geçirmemize yarayacak. Bir yandan baktığınızda bu aslında bireyi tanımaktan bahsediyoruz burada. E, insanı tanırsanız, insanın hangi dönemde olduğunun farkına varırsanız, e, tepkilerimiz ve yaşantılarımız, onlara vereceğimiz eğitimler, kendi, e, kendi çocuklarımız veya öğrencilerimiz olsun, e, daha e, profesyonel anlamda ilerliyor olacak. E, bir yandan da öğretmen olarak bu gelişim süreçlerini bilmemiz, gelişim ilkelerine hakim olmamız, e, çocukların, öğrencilerin hangi aşamalarda olduğunu bildikten sonra onlara karşı geliştireceğimiz tepkileri de aslında bir yanda düzenliyor. Örneğin bir çocuk birinci sınıfa başladığında e, ailesinden ilk defa ayrılıyor. Eğer okul öncesi eğitime gitmediyse ailesinden ilk defa ayrılıyor. Yeni bir ortam, yeni bir otorite öğretmen olarak e, farklı bir sürece girmiş oluyor. Daha formal bir süreç, sabah erken kalkılıp işte kahvaltı, giyinme, okula gitme, okulda süreç geçirme, tekrar eve gelme, ödevleri yapma gibi bir e, yaşam döngüsünün içerisine giriyor. E, dolayısıyla bu da çocukta e, farklı bir e, uyum problemi ve sosyal problemi yaratabiliyor. E, ama biz öğretmen olarak o çocuğun bu şekilde davranmasının doğal olduğunu, e, olduğunun farkında olursak eğer, e, bizim çocuğu eğitsel süreçlerimize katmamız, onu daha iyi tanımlamamız, e, onu sürece daha rahat entegre edebilmemiz için bizlere fayda sağlayacak. Peki o zaman gelişim ilkeleri nelermiş onlara bir bakalım. Birincisi, gelişim kalıtım ve çevrenin etkileşimiyle gerçekleşir. Ne demek bu?
E, birey doğuştan farklı özellikler getiriyor ve doğumdan itibaren yeni bir ortam, yeni bir çevre içerisinde doğuyor. Dolayısıyla bireyin doğuştan getirdiği özellikler çevre ile etkileştiğinde gelişimin yönünü ve şeklini belirliyor diyebiliriz. Bu özelliklerin tamamına potansiyeller diyebiliriz. E, zeka olsun, diğer e, işte müzik yetenekleri, işte matematik yetenekleri, sözel yeteneklerimiz, her türlü yeteneği bunun içerisine katabiliriz. E, bu potansiyellerin ortaya çıkıp çıkmaması, ne kadarının veya ne şekilde ortaya çıkacağı yine çevreyle olan etkileşime bağlı oluyor. E, her insan belli bir dil öğrenme kapasitesiyle doğar. E, İngiliz bir ailede doğan çocuk İngilizce öğrenir, ona göre şekillenir. Türk bir ailede doğan çocuk da Türkçe öğrenme gelişir. E, iki dilli veya çok dilli e, ailede ve ortamlarda, şehirlerde büyüyen çocuklarda farklı dilleri kullanma kapasiteleri de ona göre gelişir. E, dolayısıyla baktığımızda insanda var olan dil öğrenme potansiyeli, ana dili öğrenme potansiyeli bulunduğu çevre, aile şartlarına göre değişebiliyor. E, yine örnekler vardı var burada. E, hani kimi insanlar için söyleriz ya, e, elinden tutan olsaydı işte veya okusaydı farklı yerlerde olur dediğimiz, e, işte bu tam da bununla alakalı. İnsanı izleriz, gözleriz, onun hangi alanlarda yetenekli olduğunu görürüz. Fakat e, işte ailenin ekonomik durumundan dolayı veya e, ailenin onunla e, eğitsel süreçlerinde ona faydalı olmaması, e, yardım etmemesi veya e, ailenin çok bilinçli olup çevrenin bilinçli olmadığı süreçler, dolayısıyla arkadaş ortamında kaybolup giden e, bu tür örneklere de aslında hakimiz. Örneğin müzik yeteneği, kişinin doğuştan getirdiği müzik yeteneğinin ortaya çıkıp çıkmaması veya ne derece çıkacağı e, yetiştiği o aile ve çevreye göre değişiyor. E, örneğin e, August Rush filmini bu konuda tavsiye edebilirim. E, müzisyen bir anne babanın e, evlatları olarak dünyaya gelen çocuğun e, doğadaki çok farklı sesleri e, bir araya getirerek en sonunda e, çok büyük bir, küçük yaşta çok büyük bir müzisyen olduğunu anlatan bir film. Güzel bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Aynı şekilde Müslüm ve Naim. E, Müslüm filmini e, pek çoğumuz izlemişizdir.
Kendi hayatına baktığımızda e, sıkıntılı bir babanın yanında büyüyen bir çocukken e, bir gün denk geldi, Halk Eğitim Merkezi'nde denk geldiği bir müzik hocasından bağlama öğreniyor ve onunla birlikte çalmaya başlıyor derken işte bizim tanıdığımız Müslüm Gürses ortaya çıkıyor. Eğer o kişiyle karşılaşmasaydı akış, hayat akışı içerisinde e, bu şekilde kendisini tanımamız mümkün olmayabilirdi. Belki yine müzisyen olurdu ama daha yerel bir şarkıcı olarak kalabilirdi. Bu da ayrı bir, bir mevzu. Yine e, Naim Süleymanoğlu'nun anlatıldığı bir film vardı yakın zamanda. İzlediyseniz eğer orada da onun e, bu şekilde kas yeteneğinin ortaya çık- çıktığı bir an var. O sahneyi incelediğinizde aslında burada ne demek istediğimizi çok daha rahat e, gözlemleyebilirsiniz. Dolayısıyla toparlayacak olursak e, kişi e, sadece tek bir yönüyle var olan bir varlık değil. E, doğuştan getirdikleri ve yaşadıkları. Bunun birleşimi kişinin gelişimini ve yönünü etkiliyor. E, bir diğeri gelişim süreklidir ve belli aşamalar içerir. E, baktığımızda insanın gelişimi doğum öncesinden e, başlayarak doğumla beraber ölüme kadar süren bir e, süreç diyebiliriz. E, bu sürecin belli bir sıra içerisinde ve düzenli olarak gittiğini görüyoruz. Yani e, embriyo oluşumu doğum öncesinden doğana kadar, doğduktan sonra da bebeklik, çocukluk, ergenlik, gençlik, e, orta yetişkinlik, geç yetişkinlik, yaşlılık derken e, hayatın sonlandığı bir süreç. Yani bu döngü herkes için aynıdır. Bu, bu aşamalar e, hem süreklilik hem aşamalılık e, devam ettiriyor. Ama e, kişilerin farklı alanlarda gelişim gösterdiğini göz önünde bulundurduğumuzda e, bireyin e, aslında bir önceki gelişiminin üzerine bir şey koydu. Daha sonraki gelişim aşamasının da öncekinden e, belirtiler alarak, öncekinden fa- farklı hatıralar alarak yeni bir gelişim sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Bu bahsettiğimiz süreçler arasında keskin sınırlar yok. Aşamalar belli fakat bunun ne zaman geç, geri gerçekleşeceği bu net değil. E, kimi çocuklar kendimizden biliriz aslında. Kimimiz sekiz aylıkken dokuz aylıkken yürümüşüzdür. Kimisi bir buçuk iki yaşına kadar belki e, zorlanmışızdır. E, kimi çocukların e, dil gelişimleri mesela daha erken veya geç olabiliyor. Bu o kişinin geçirdiği süreçlerle alakalı. Mesela burada dil gelişimine örnek verdim. E, çocuğun konuşabilmesi için, yani bizler yetişkinler gibi konuşabilmesi için önce ses çıkarması gerekiyor. Ses denen şeyin fark etmesi gerekiyor.
Daha sonra çevredeki sesleri e, taklit etmesi gerekiyor. Daha sonra e, sistematik olarak etrafında duyduğu dilsel şeyleri, e, sesleri, harfleri, bunları çıkarmaya çalıştığı bir e, agulama, daha sonra babıldama dediğimiz e, süreçler meydana geliyor. Daha sonra tek tek basit seslerin bir araya gelerek kelimeler oluşması, baba, dede, anne gibi e, kelimeler oluşuyor. Daha sonra gittikçe daha mantıklı kelime ve cümleler oluşmaya başladığını görüyoruz. Ama bu aşamanın, bu gelişimin daha doğrusu, ha ne zaman başlayacak, ne zaman daha hızlanacağı, e, bu o kişinin içerisinde bulunduğu kalıtsal ve çevresel şartlara bağlı. E, şurada süreçler arasında keskin sınırlar yoktur, iç içe ve girişiktir dedik. E, bir yandan şöyle düşünüyorum, dil gelişimini bahsi örnek verdim. Dil gelişimi devam ederken e, aslında bir yandan fiziksel gelişim de devam ediyor. Aynı zamanda duygusal gelişim de devam ediyor. Anneyle kurduğu duygusal bağ, daha sonra e, evin içerisindeki başka insanlarla baba, dede, babaanne, anneanne vesaire bunlarla kurduğu ilişkiler, daha sonra çocuk fiziksel olarak geliştikçe e, duygusal olarak farklı yönelimlere gitmeye başlıyor. Daha sonra arkadaş ortamına giriyor. Yani kendi yaşıtları bu e, bebek de olabilir. Onlarla farklı süreçler geçiriyor. Aynı zamanda dil gelişimi de devam ediyor. Bunun yanında bir de ahlak gelişimi söz konusu. Bunun yanında yine karakter gelişimi söz konusu. Kimlik gelişimi, kişilik gelişimi. Toplam olarak baktığımızda bireyin farklı farklı alanlarının birlikte geliştiğini söyleyebiliriz. Ama hangisinin ne kadar hızlı, ne kadar yavaş olacağını yine kalıtsal özellikler ve çevre şartları temel belirleyicidir diyebiliriz. Bir diğeri e, gelişim nöbetleşe devam eder. Bahsettiğimiz bu farklı gelişim alanlarının hangisinin daha hızlı veya yavaş olacağı e, belli dönemlere göre değişebiliyor. E, örneğin ilk dönemlerde çocuğun ilk önce fiziksel bir gelişimi devam ediyor. Aynı zamanda beyin gelişimi devam ediyor. E, fiziksel gelişim belli bir olgunluğa geldikten sonra yürümeye başlıyor. E, çocuk bütün odak noktasını yürümeye veya bu tür psikomotor bir beceriye ayırmaya başladığında bu sefer çocuğun e, konuşma sürecinde duraklamaların gör, e, duraklamaların meydana geldiğini görebiliriz. E, aynı zamanda Özellikle ergenlikte cinsel gelişim hızlandığında bilişsel gelişimin yavaşladığı, bununla ilgili çok fazla e, örnek de mevcuttur. Çünkü duysal bir alandan bahsediyoruz harekete geçen, aktif olan. E, bu süreç hareketlendiğinde bilişsel gelişimin e, daha farklı bir şekilde yavaşladığını görebiliyoruz. Dolayısıyla o gelişimin nöbetleşe devam etmesi, farklı gelişim alanlarının bir zaman birinin çok hızlı birinin çok yavaş olduğu e, süreçlerin e, geçirildiğini söyleyebiliriz. Yine bu gelişim süreçleri, gelişim nöbetleri dediğimiz e, durum büyük oranda yine kalıtım tarafından belirleniyor. Ama sosyal olarak da çevrenin etkisi çok büyük bu noktada. Bir diğeri ise e, gelişimde belli bir yönelim vardır. Burada üç farklı yönelimden bahsedeceğim. E, gelişim genelden özele doğrudur. Ne demek genelden özele doğrudur? İlk önce çocuk e, büyük kaslarını kullanmaya başlar. Yani omuzdan itibaren hareket eder. Hatta daha da daha da bebek olduğu dönemlerde ayağının bile farkında değildir. Yani e, onu kullanabildiğinin, kontrol edebildiğinin farkında değildir. Zaten fiziksel gelişimle beraber onun farkına vardığında e, oturma ve yürüme gibi aşamalara da geçiyor. Bakalım neler demişiz burada. Öncelikle büyük kaslar, sonrasında küçük kaslar gelişir. Az önce bahsettiğim örnek gibi. Örneğin kalem, top, biberon tutma gibi davranışların e, öncelikle daha büyük kaslarla gerçekleştiğini görüyoruz. Yani bir top tuttuğunda çocuk, bir etrafınızda inceleyin çocukları, kollarıyla tutar böyle. Sarılır ona. At dediğiniz zaman da vücut olarak hareket eder. Ama daha da büyüdüğümüzde elimizde topu şu şekilde tutabiliriz, tek elimizde tutabiliriz vesaire. E, veya işte burada kalem tutma örneği verdim. Öncelikle çocuk bir bir buçuk yaşlarında kalemi kavruyor. iki üç yaşlarında kavranmaktan bırakıp daha farklı şekilde tutuyor. E, üç buçuk dört yaşlarında daha az parmakla ve parmak uçlarına yakın bir çevreyle tutuyor. Ve dört buçuk yedi yaş arasından itibaren artık bizim e, yetişkinlerin kalem tutma şekliyle e, neredeyse aynı şekilde kalemler tutmaya başlıyor. E, mesela çocuğa ileride gidiyor, dön dediğinizde başını çevirmez, vücut olarak döner bize. Dolayısıyla bu bize gelişimin genelden özele, yani büyük kastan küçük kasa doğru olduğunu gösteriyor.
E, gelişimde belli bir yönelim vardırın ikinci e, noktası gelişim baştan ayağa doğrudur. E, burada temel noktamız e, organizma için hayati önem taşıyan organların önce gelişmesi. Ee, insanın en önemli organının beyin olduğu düşünüldüğünde, e, en hayati organ olduğu aslında düşünüldüğünde e, baştan ayağa bir gelişimin olması zaten e, çok önemli. Beyin, kalp ve diğer iç organların gelişmesi e, öncelikle gerçekleşecek durumdur. Burada e, şuna baktığımızda mesela e, çocuğun ilk önce iki aylıkken başının baş bölgesinin çok büyük olduğu, daha sonra bakın gövde büyüyor, daha sonra bacaklar büyümeye başlıyor vesaire ve vücut gittikçe dengeli bir hale bürünüyor. E, bu beyin gelişimiyle ilgili bir bebek bir yaşına geldiğinde e, beyninin kütlesi erişkin bir insanın beyin kütlesinin yaklaşık yüzde yetmiş beşine ulaşabiliyor. Yani bu beynin ne kadar önemli olduğunu e, gösteriyor. Bir. İkincisi, az önce bahsettiğimiz e, bilişsel gelişim olduğunda başka tür gelişim biraz daha yavaşlıyor diye. E, burada bakın örneğimiz mevcut. Burada eğer bir çocuğun şu yaşa kadar e, beyin gelişimi büyükse zaten fiziksel gelişimi de ona göre e, kısmen e, nöbetleşe gelişim sürecini göz önüne aldığımızda e, kısmen diğerleri daha da yavaş olacaktır. Organizma önce kafa hareketlerini, sonra kafadan başlayarak aşağıya doğru göğüs, karın, bacaklar ve ayakların kontrolünü sağlar. Çocuk önce başını kaldırmaya çalışır yattığı yerden bebek. Daha sonra e, bacak ve ayaklarını hareket ettirir demiyoruz bakın. Hareket ettirir ama kontrolünde olmaz. E, çocuğun önce ayağını da fark etmesi gerekiyor. Ayağını, yani kendisi bir şey irade gösterdiğinde bir çıngırağın, çıngırak oyuncağın ses çıkarması mesela e, çocuğun ayağını fark etmesi için önemli. Bu yeni doğan süreçte aslında. E, bir diğeri gelişim içten dışa doğrudur. Az önce bahsettik ya, hayati organlardan başlayarak e, bir gelişim söz konusu. Dolayısıyla önce beyin baş gelişiyor. Daha sonra iç organlar gelişiyor. Bunlar geliştikten sonra dışa doğru dıştaki gövdeye bağlı diğer organlarımız olan kol ve bacakların daha sonradan geliştiğini görüyoruz. Peki daha sonraki süreçte zaten dengeye ulaşıyor diyebiliriz. Bir diğeri gelişimde kritik dönemler vardır. Kritik dönem neydi?
Organizmanın bazı davranışları öğrenmeye eğilimli olduğu yaş aralıkları. Kritik dönemler organizmanın bu davranışlara karşı en duyarlı olduğu yaş aralıklarından bahsediyor. Yine bebekten gidelim, çok kolay örnekler. Çünkü gelişimi çok daha rahat görebiliyoruz. Çok kısa süre içerisinde, birkaç aylık bir süre içerisinde bambaşka bir varlığa dönüşebildiği için bütün değişimleri an be an gözlemleyebiliriz. Örneğin e, dil çocuğun dil gelişimiyle ilgili örnek baştan beri veriyoruz. E, okul öncesi dönemde çocuğun dil gelişiminin belli bir düzeye gelmesini bekleriz. dört beş yaşlarına kadar mesela artık mantıklı cümleler kurabildiği bir aşamaya gelmelerini bekleriz. Fakat bu konuda problemler yaşanıyorsa e, ileride bu dil kazanımını ge- gerçekleştirmesi çok daha zor ve sıkıntılı olacaktır. E, o yüzden çocukların bu tür kritik dönemlerini kaçırmamak gerekiyor. Ve bu kritik dönemlerde çocuklara olabildiğince zengin yaşantılar sunmak önemli. Özellikle dil gelişimi için e, okul öncesi dönemde bebeklikten itibaren onunla fazlaca konuşmak, e, onun yanında ona kitaplar okutmak, işte e, bir şeyler dinletmek, bir şeyler hem müziksel olabilir, e, konuşma tarzı şeyler olabilir, kitap tarzı olabilir, e, şeyler anlatmak, söylemek e, onların e, dil becerilerini olabildiğince geliştiriyor. Özellikle şu dönemde çekirdek ailelerin, yani kalabalık olmayan aileler diyebiliriz bunlara. Bu tür ailelerde çocukların e, dil gelişimleri biraz problemli olabiliyor. E, özellikle anne baba birlikte ikisi birden çalışıyorsa e, genellikle karşılaştığımız durum şu olabiliyor. E, anne baba işten geliyor, çocuklar okuldan geliyor, işte yemek yeniyor, e, çocuklar odalarında ödev yapıyor falan. E, belli bir şey geçirmeden, ailede pek fazla konuşma içerikli şeyler geçirmeden e, artık yatış saati gelmeye başlıyor. Çocuklar odalarına çekiliyor veya e, bu yüzden çocuklarla olabildiğince fazla dilsel tecrübeler ve yaşantılar geçirmek çok önemli. Bir diğeri gelişim bir bütündür. Bildiğimiz gibi kişilerin farklı gelişim alanlarından bahsetmiştik. Bu gelişim alanlarının, yani bilişsel, sosyal ve fizyolojik gelişimlerin birbirleriyle etkileşim içerisinde olduğunu ve sürekli birbirini geliştirdiğini veya etkilediğinin farkında olmamız gerekiyor. Örneğin okul takımının kaptanı veya bir başarılı öğrencisi e, okulda hem öğretmenlerinin hem arkadaşlarının içerisinde gözde ve özgüvenli bir öğrenci olacaktır. Ve dolayısıyla bu o çocuğun sosyal gelişimini etkileyecek. Aynı zamanda duygusal gelişimini etkiliyor oluyor özgüveniyle beraber. Ee, bunun yanında bilişsel olarak da eğer derslerindeki başarıyı da bir beraberinde getirirse E, bu çocuğun topyekün bir şekilde sosyal, fizyolojik ve bilişsel olarak e, gelişmiş bir birey olduğunu gösterecek bize. Dolayısıyla baktığımızda dil gelişimi, bilişsel gelişim, sosyal gelişim birbirini bu şekilde destekliyor. iki üç tane örnek e, verebilirim. Mesela yaşlarından kısa olan on yaşındaki bir çocuk kendisiyle dalga geçen arkadaşlarından dolayı e, kendisini çaresiz hissediyor. Geceleri kabuslar görüyor, ter içinde uyanıyor ve okula gitmek istemiyor. Bir başka çocuk, hafif düzey zihinsel geriliği ve hiperaktivitesi olan çocuk e, arkadaşlar tarafından deli şeklinde yaftalanıp e, onlardan içine kapanıyor, arkadaşlar tarafından dışlanıyor ve sosyal ilişkileri gittikçe zayıflıyor. iki bin on ikide yayınlanmış bir haber burada örnek. E, yüz nakli olan genç arkadaşlarının dalga geçmesinden dolayı e, okuyamamış. Yani sosyal bir gelişim yeterli şekilde ilerlemediğinde, baskılandığında bilişsel gelişimi de etkilemiş. Diğerlerinde de yine aynı örnekler söz konusu. E, son olarak gelişimde bireysel farklılıklar söz konusudur. E, gelişim gerek kalıtımsal özelliklerin gerekse içinde bulunduğu çevre koşullarının farklı olması nedeniyle bireyden bireye farklılık gösterir. Bazen filmlerde de denk geliriz. İkizleri e, iki farklı aileye gönderirler. Çocuklar aynı kalıtımsal özelliklere sahip. Farklı özellikteki ailelere evlatlık verildiklerinde farklı gelişimler gösterdiklerini söyleyebiliriz. Yani e, kalıtımsal özelliklerimiz ne kadar aynı ol-, olsa da çevre koşulları etkiliyor. Çevre koşullarımız aynı olsa farklı ailelerden aynı sokakta, aynı ortamda, aynı e, mesleği yapan anne babaların çocukları dahi olsa e, bizlerin bu sefer kalıtımsal özellikleri yine bizi onlardan farklı kılıyor. Bu konuda herkesin içinde bulunduğu bağlam değişebilir. E, yas süreci geçirmiş olabilir çocuk. Dolayısıyla anlamasında biraz sıkıntılar olabilir. E, derslere tam odaklanmıyor, odaklanamıyor olabilir. Okula gelmek istemiyor olabilir. Hele ki okula gelmek istemeyen bir çocuğu e, bu bir okula sokmaya çalıştığımızda e, iyi bir verim alamayacağız. Çünkü o çocuğun gündemi farklı. İçinde bulunduğu bağlam farklı. Bu bağlamı değiştirmeden, olumsuz tutumunu değiştirmeden, ya da şöyle söyleyeyim, olumsuz tutuma yol açan sebebi ortadan kaldırmadan, ailevi olabilir, arkadaşlarıyla ilgili problemler olabilir. Bunları ortadan kaldırmadan e, tam olarak çocuğun bağlamını değiştirmiş olamayacağız. Bir çocuğun geç konuşma sebebi babasında ve abisinde olduğu gibi kalıtsal olabilir veya evde geçirilen dilsel süreçlerin azlığı, yani onunla konuşmama, ona kitap okumama vesaire, bunların azlığı onun geç konuşmasına neden olabilir. Bu da çevre kaynaklı bir, bu da çevre kaynaklı bir sebeptir. Dolayısıyla çocukların bu tür problemlerini gördüğümüzde öncelikle sebep üzerine gitmek gerekiyor. Problem nereden kaynaklanıyor? Ee, kalıtsal bir özelliği var mı? Fiziksel veya işte bilişsel sorunu söz konusu mu? Bunların ortaya çıkarılarak çocukların eğitim ortamlarına sokulması gerekiyor. Ve bizim de öğretmen olarak aslında bu farklılıkları sınıf içerisine sokmamız gerekiyor. Ee, mesela şurada yapboz örneği verdim. Her biri farklı şekillerde, kıyıları farklı farklı ama e, bu şu demek: herkesin kendine göre eksik ve fazla ileride olan özellikleri söz konusu. Bunları bir araya getirdiğimizde bir bütün oluşturabiliriz. Ee, sınıf içerisinde grup çalışmaları vesaire yaptığımızda e, işte e, örneğin sayısal yeteneği yüksek olan bir çocuk, resim yeteneği, müzik yeteneği, sözel yeteneği yüksek olan çocuk bir araya geldiğinde bir grupta bunların ortaya çıkarabileceği ürün çok daha nitelikli olacaktır. Sonuç olarak diyebiliriz ki bu gelişim ilkelerini e, hem öğretmen olarak hem anne babalar olarak iyi bilmek ve bunların farkında olmak gerekiyor. E, çocuğun bu konuda bir gelişim sorununu fark ettiğimizde öncelikle onun hangi süreçte olduğunu fark etmek gerekiyor. O yüzden e, bu gelişim ilkelerini e, iyi şekilde hakim olmak gerekiyor. Olabildiğince çevremizdeki kişilere ve kendi yaşantımıza bu konuda önem vermemiz gerekiyor diyebiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.